Herkese merhabalar arkadaşlar. Endonezya'ya evlilik için gidiyorum, nelere dikkat etmeliyim? Arkadaşlar, en önemli dikkat etmeniz gereken nokta eş adayınızı ne kadar tanıyorsunuz? Yani ben çok fazla dolandırılma olaylarına şahit olduğum için arkadaşlar, şu an günümüzde çok fazla dolandırma olayları olduğu için yani tanıştığınız bayanla 3 ay görüşüp 5 ay görüşüp hemen Endonezya'ya gitmeyin. Önce görüşün, tanışın, işte sizden neler istiyor, ne yapmanız gerek. Madem bilmiyorsunuz, bilmediğiniz bir ülkeye gidiyorsunuz, başınıza neler gelebilir bilmiyorsunuz. Yani burada yapmanız gereken şey bizlere ulaşmak, bizlerden yardım almak. Mesela adam birisi bana mesaj göndermiş, abi evlilik için Endonezya'ya gidiyorum, ne kadar para gider? Kardeşim, şimdi ben sana net bir fiyat veremem ki, tamam ortalama gider bellidir. Ama ben sana net fiyat verebilmem için benim kızın ailesiyle tanışmam lazım, eş adayının ailesiyle. Yani bana ulaşman lazım, benim sana yardımcı olmam lazım. İşte efendime söyleyeyim, eş adayının ailesi düğün istiyor mu? İstiyorsa nasıl bir düğün istiyor? Düğün salonunda mı istiyor, evde mi istiyor, otelde mi yapacak? Efendime söyleyeyim, kaç gram altın istiyor? Yani nasıl bir parti yapacaksınız? Yani bunların hepsinin görüşülür, ondan sonra net bir fiyat verilir. Ortalama gider bellidir. Arkadaşlar, evlilik için Endonezya'ya gidiyorsanız dediğim gibi eş adayınızı iyi tanıyın. Bizlere danışmadan hareket etmeyin, fikir alın, yardım alın. Sonuçta bilmediğiniz bir ülkeye gidiyorsunuz. Başınıza neler, neler gelebilir bilemezsiniz. Evlilik için gidiyorsanız arkadaşlar, buradan götürmeniz gereken bazı evraklar var. Ne gibi? Adli sicil kaydı, ikametgah, nüfus kayıt örneği ve benzeri birkaç evrak daha var. Tabi bunlar direkt gidilmiyor. Yani tercüme ediliyor, apostil falan vesaire. Yani arkadaşlar, evlilik için gidiyorsanız mutlaka yardım alın. Çünkü dil de bilmiyorsanız gerçekten büyük problem. Yani havaalanında bile sıkıntı yaşarsınız dil bilmiyorsanız. Yani arkadaşlar, dediğim gibi evlilik için gidiyorsanız eş adayınızı iyi tanıyın. Yardım alın. Evraklarınız tamam mı? Evraklarınız tamam değilse sıkıntı yaşarsınız. Mesela bizim bir arkadaşın başına gelen olayı anlatayım. Gitti oraya evlenmek için. Tabii bana sonradan ulaştı bu arkadaş. İşte diyor Muhammed abi, ben orada sıkıntı yaşadım, ne yapmam gerek? Ya kızın ailesi bana böyle sıkıntı çıkartıyor. Kardeşim, sen bana başta ulaşmadın ki. Başta ulaş. De ki Muhammed abi, ben evlilik için oraya gidiyorum. Ne yapmam gerek? Evraklarım tamam mı? Orada sıkıntı yaşar mıyım? Şu kadar para yeter mi? Ben sana onun cevabını sonra vereyim. E sen oraya gitmişsin. Bana danışmadın. Ne bileyim, sıkıntı yaşamışsın, söylüyorsun. Tamam, biz bu arkadaşın olayını da sonradan çözdük ama yani dediğim gibi şimdi ben burada size anlatmak istediğim, eğer evlilik için gidiyorsanız birincisi evraklarınız tamam olsun. Buradaki evraklarınız eksiksiz bir şekilde hazır olsun. Yani bizimle iletişime geçin ki size neler yapmanız gerektiğini size söyleyelim.
İkinci olarak eş adayınızı iyi tanıyın. Acele etmeyin arkadaşlar. Bakın dolandırma olayı çok fazla. Oraya gidersiniz, sıkıntı yaşarsınız. Evdeki hesap çarşıya uymaz. Size her zaman Endonezya'nın güzel yanlarını gösteriyorlar. Evet, Endonezya'nın insanları sıcakkanlı, güler yüzlü, ne bileyim yani beş vakit namazında genel olarak böyle, evet doğru, sıcakkanlılar, güler yüzlüler, misafirperverler. Ama bu evdeki hesap her zaman çarşıya uymaz yani. Siz oraya gidip sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani biz böyle olaylara çok şahit olduk. O yüzden sıkıntı yaşamak istemiyorsanız abicim, yapacağınız şey, benim size tavsiyem, evraklarınızın tamam olması, kız arkadaşınızı çok iyi tanımanız, acele etmemeniz, danışmadan iş yapmamanız. Yani sonuçta bilmediğiniz bir ülkeye gidiyorsunuz. Bir de arkadaşlar biraz dil de öğrenin. En azından örnek veriyorum, havalimanında işte memur size sordu. Neden geldiniz? Kaç gün kalacaksınız vesaire. Birkaç kelime de olsa konuşmaya çalışın. Tamam, çevriciyle bir yere kadar konuşabiliyorsunuz da abicim. Çevirici de her zaman olmuyor ki. Belki ani cevap vermen gerekir. Yani internet sıkıntısı yaşayabilirsin, bir şey olabilir, telefonun bozulabilir. Her zaman çeviriciye güvenmemek lazım. En azından bilmediğin bir ülkeye gidiyorsan birkaç kelime de olsa dil bil ki kendini açıklayabil. Sıkıntı yaşama. Ha diyorsanız ki Muhammed abi ben sıkıntı yaşamak istemiyorum, evlilik için geliyorum. Ne yapmam gerekir? Kardeşim yardımcı olmamızı istiyorsan bizlere danışırsın. Ben evlilik için geliyorum. Ben eş adayının ailesine ulaşırım. Sana gereken evrakları söylerim. Ne yapman gerektiğini söylerim. Sana her konuda yardımcı olurum. Danışmanlık, tercümanlık vesaire hepsini yaparız Allah'ın izniyle. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar hiç acele etmeyin evlilik konusunda özellikle. Birkaç kelime de olsa dil bilin. Mesela Endonezya'ya geliyorsanız arkadaşlar çok büyük sakalla da gelmeyin. Havalimanında problem çıkartırlar. Yani biliyorsunuz Türk erkeklerinde genelde sakal bırakıyorlar. Yani havalimanında sıkıntı yaşamayın. Yani sakal tıraşınızı olun abi. Sonuçta sıkıntı yaşamayın yani, gerek yok. Bilmediğiniz bir ülkeye gidiyorsunuz. Yani dediğim gibi arkadaşlar benim burada anlatmak istediğim, sıkıntı yaşamayın abi, gerek yok. Sıkıntı yaşadığınız zaman bazen işin içinden çıkılmayacak durumlar olabiliyor. Yani kızın, eş adayınızın ailesi problem çıkartabiliyor. Ne bileyim. Yani böyle olaylara çok fazla şahit oldum. O yüzden abicim yardım alın mutlaka. Bizlere danışın. Bizlerden fikir alın. Belgelerinizin tamam olması lazım. Eş adayınızı iyi tanıyın. Acele etmeyin. Dolandırılmayın. Tanımadığınız insanlara hemen para göndermeyin. Yani para gönderiyorsunuz sonra blok yapıyorlar. Sizi blok yapıyorlar. Yani gerek yok böyle olaylara. Acele etmeyin abim. Sakin olun. Evraklarınızın tamam mı? Ben size okey veririm. Mesela bana danışırsınız. Muhammed abi evraklarım bunlar. Tamam kardeşim. İşte eş adayın nerede? Java örnek veriyorum. Tamam. Ne zaman geliyorsun? Şu tarihte. Okey. Her şeyini ayarlarsın. Bizimle iletişime geçersin. Umuyorum ki bir sıkıntı çıkmadan ben de sana yardımcı olabilirim. Ama buraya geliyorsun. Danışmadan iş yapıyorsun. Sonradan bana ulaşıyorsun. Ben sıkıntı yaşadım Muhammed abi. Ya tamam böyle durumu da çözeriz ama Ben size burada demek istediğim, işler sıkıntıya girmesine gerek yok. Ben neden varım? Sizlere yardımcı olmak için, danışmak için, işte kız isteme, tercümanlık. Bunlar için biz buradayız abi. Arkadaşlar burada anlatmak istediğim, işte evlilik için gidiyorsanız dikkatli olun, yardım alın. Acele etmeyin, dolandırılmayın, tanımadığınız insana hemen para göndermeyin, sıkıntı yaşamayın. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sizler sayesinde kanalım büyüyecek inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.